Evet, bir Beyazla Göz Göze de daha sizlerle beraberiz. Serdar'cığım hoş geldin öncelikle. Hemen sorayım, ne kadar içeridesin? Tamam şey yapalım. Bir tur döndürelim istersen. Aklında da kalmasın. Ha, ondan sonra devam ederiz nasıl olsa sohbete. Siyah mı kırmızı mı?
Siyah.
Hemen sorayım o zaman sorumu. Neden müzik? Senin bile para kazandığın bu ülkede para kazanamayan gençlere ne tavsiye edersin mesela?
Talk show yapsınlar.
İnsanlar artık böyle şarkılarına alıştı, ezberledi. Böyle daha yeni heyecanlar arıyorlar. Sen neden mesela köşene çekilip de başka birilerine şans tanımıyorsun? Ne oldu? Ne oldu ki?
Hiç, yıl olmuş 2016, tomar tomar para veriyorsun, beni talk show'una getiriyorsun, sırtını bana yaslıyorsun, ondan sonra neden müziği bırakayım diyorsun. Ha?
Eli indirelim de. Yaş aldı yürüdü. Piyasaya bir tane adam bile kazandıramadın. Yani kimseye faydan olmadı. Neden gençlerin önünü açmıyorsun?
Aslında bu konuda birbirimize benziyoruz Beyaz. Yani ikimiz de yaralı parmağı.
Tamam sus tamam hop o kadar değil. Tamam. Aşk bu, kızılötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Ne anlatmak istiyor Serdar Ortaç bu cümlelerle bize?
Açıklayabilirim de senin anlayabileceğin konular değil ki bunlar Beyaz.
Niye?
Yani sen gemilerde talim var gibi basit komutların adamısın. Yani bu konular seni aşar. Sen sığ suların adamısın oğlum. Sığ suların, anladın mı?
Tamam anladım ben. Anladım. Ne yediğini anladım. Tekrarlamana gerek yok. Ne zaman müziği bırakmayı düşünüyorsun? Gerçi müziği bırakman için önce başlamış olman lazım gerek de. <laughs> Bunun planlamasını yaptın mı? Yani ne zaman müziğe başlarım falan diyorsun?
Yaptım yaptım. Senin zaman.
Kendini dava etmeyi düşünüyor musun?
Nedenmiş o?
Kendi şarkılarımı çalıyorum diye.
Beyaz.
<laughs> Ne abicim? Dışarıda şey diye konuşuluyor. Serdar Ortaç'ın böyle 15.443 kelimeden oluşan tek bir şarkısı vardır. Bölüp bölüp bize onu veriyor diyorlar. Doğru mu bu?
20 senedir her hafta aynı programı yapan bir adam olarak benim şarkılarıma kafayı takmak doğru mu sence?
Devam et.
Her hafta aynı jenerik müziğiyle Beyaz Show diye bize yediriyorsun. Milletin zekasıyla alay ediyorsun. Şu garip dansınla bizi kendine hala sevdirmeye çalışıyorsun.
Sinirlenme ama. Sinirlenmeden konuş.
Sinirlenmiyorum Beyaz. Hiç sinirlenmiyorum. Eskiden gelen kadın ünlülerle flört ederdin. Şimdi o da olmuyor değil mi? Çoluk çocuk geliyor programa. Ah, karta düştün Beyaz, karta.
Yalnız seviyeyi koruyarak bunu şey...
Dünya güzeli bir kadınla evlendim ben Beyaz. Sen ne yaptın, cevap ver bana. Gelen ünlü kadın konukların kedi gibi böyle omzuna sürtüyorsun. Bak aynen böyle öyle öyle böyle şirin mi olduğunu zannediyorsun ha? Şirin mi sanıyorsun kendini Beyaz?
Evet, bir beyazla göz gözenin daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol katıldığın için sana.
Ben teşekkür ederim baba.
Tamam, kalkabilirsin. İşin varsa.
Giderim tabii.